Nasıl Olacak serisinin bir bölümünden daha herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine aklınızdaki nasıl olacak sorularına cevaplar ve tavsiyeler vermeye çalışacağız. Bugünkü konumuz öğrenciler için yasal çalışma izni ve çalışma saatinin hesaplanması. Birazdan paylaşacağım bilgileri muhasebecime ve vize danışmanıma sorarak aldım. Bu konu üzerinde doğru sanılan çok fazla yanlış var. O yüzden öğrencilere yasal olarak tanınan çalışma izninde bize tam olarak ne söylüyor birlikte bakalım.
Avustralya'ya geldiğimizde hemen çalışmaya başlayabilir miyiz?
Eğer öğrenci vizeniz varsa vize onay belgenizin altında 8105 numaralı bir madde göreceksiniz ve bunun ilk paragrafında diyor ki Avustralya'ya geldiğinizde eğitim süreniz başlamadan önce hiçbir işe başlamamalısınız. Ancak köprü vizeniz varsa da bu durumun geçerli olmadığını söylüyor. Yani bu ne demek? Avustralya'ya ilk gelişinizde COE belgenizde yer alan eğitim başlangıç tarihinden önce hiçbir işe başlamamalısınız. Ama diyelim ki buraya geldiniz, ilk vizenizde tamamladınız, ikinci bir vizeye başvurdunuz. Bu aradaki kalan boşlukta devam edebiliyorsunuz. Çünkü bu sırada köprü vizesi almış oluyorsunuz.
Öğrenciler haftada kaç saat çalışabilir?
İkinci paragrafta bize diyor ki eğitim süreciniz aktifken 14 günlük sürede 48 saatlik çalışmayı geçmemelisiniz. Bu gayet açık bir cümle ama bazıları bunu yanlış hesaplıyor. Diyelim ki ilk hafta siz 1 saat çalıştınız, ikinci hafta 47 saat çalıştınız. 14. günün sonunda 48 saat çalışmış oluyorsunuz ve bu durumda vize haklarınızı ihlal eden hiçbir durum yok ortada. Özetle 14 günlük sürede çalışacağınız 48 saati nasıl değerlendireceğiniz tamamen size kalmış bir durum.
Peki hangi 14 günü baz alarak hesaplama yapacağız?
Takvimde birinci günü pazartesi, 14. günü pazar olacak şekilde hesaplamamızı yapıyoruz.
Peki öğrenciler buraya geldiğinde full time çalışabiliyorlar mı?
Full time çalışabiliyoruz ama full time çalışmamızı hesaplamak için önce course in session nedir onu anlamamız gerekiyor. Şimdi course in session aldığınız COE belgenizdeki eğitim başlangıç tarihinden eğitim bitiş tarihinize kadar olan tüm süreyi kapsıyor. Bunun içerisinde resmi tatiller, term break'ler, dönem araları ve sınav döneminiz de dahil. Geriye kalan sürenin tamamında tam zamanlı olarak çalışabiliyoruz. Durum bu şekilde fakat bazı istisnalar var. Mesela yüksek lisans öğrencisiyseniz veya master öğrencisiyseniz çalışma izninizde herhangi bir kısıtlama olmuyor. Onun dışında da öğrenciyken bir staj yapıyorsanız ve bu staja size okulunuz şart koşuyorsa bu süre aralığında da yine çalışma izninizde hiçbir kısıtlama olmuyor. Bu anlattıklarımız biraz kafa karıştırıcı olabilir. O yüzden bir örnek üzerinden gidersek sanırım daha anlaşılır olacak. Şimdi örnek senaryomuza bakalım. Bu öğrenci 1 Ocak'ta vize onayı almış. 1 Mart'ta eğitim başlangıç tarihi var. 1 Eylül'de okulunun bitiş tarihi var ve bu bitiş tarihinden önce yeni bir okula başvurduğunu varsayıyoruz. 1 Kasım'da yeni okulu başlamış. Şimdi bu senaryoda 1 Ocak 1 Mart arası bu öğrenci hiçbir şekilde çalışamıyor çünkü yeni gelmiş. Eğitim başlangıç tarihinden önce çalışması yasal değil. Onun dışında 1 Mart ila 1 Eylül arasındaki sürede Bu öğrenci 14 günlük sürede 48 saat çalışabiliyor. 1 Eylül'de okulu bittikten sonra 1 Kasım'da yeni okulu başlayacak. Bu aradaki boşlukta full time olarak çalışabiliyor. 1 Kasım'dan sonra yeni okulu başladığında da yine aynı şekilde 14 günlük sürede 48 saat olarak çalışmaya devam ediyor. Tabi istisna bir durumunuz yoksa süreç tam olarak bu şekilde. Öğrenciler için çalışma izninin teknik analizi bu şekildeydi. Yine merak ettiğiniz farklı bir konu varsa Telegram üzerinden her zaman yazabilirsiniz. Kısa bir reklamın ardından tekrar dönüyoruz.
ABN ile çalışırken saat kısıtlaması var mı?
Bu konu hakkında inanılmaz bir bilgi kirliliği var. Ben bunu etrafımdaki insanlardan da duyuyorum. Eğer ABN ile çalışırsak bir saat kısıtlamamızın olmadığından bahsediyorlar. Ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Siz vize şartlarınıza baktığınızda ABN muafiyetine dair hiçbir madde yok. ATO'nun sitesinde böyle bir madde yok. Home Affairs'te aynı şekilde böyle bir madde yok. Ben 1 Temmuz'dan beri bu olayı araştırıyorum. Bulabildiğim hiçbir resmi kaynak yok. Eğer siz bulursanız yorumda paylaşın. Ben de bu videoyu hemen silip ABN ile çalışmaya devam edebilirim. Ama maalesef işler o şekilde değil. Videonun bu kısmına kadar da genel olarak çalışma izninizle ilgili bilmeniz gereken yasal sorumluluklardan bahsettik. Şimdi diğer konularımıza geçelim.
Yasal çalışma izniyle kazandığımız parayla burada geçinebilir miyiz?
Aylık kazanç ve yaşam masrafları videomuzda bunu detaylı olarak incelemiştik ama kısaca bir özet geçelim. Ekranda gördüğünüz gibi asgari saatlik ücret 23.23 dolar. Bu bize haftada 557, ayda ise 2230 dolar yapıyor. Ayrıca 1500 dolara hayatta kalmak için yeter demiştik. 2500 dolara temel masraflarınız demiştik. 3500 dolar ve üzeri için de ideal demiştik. Biz bu hesaplamaları minimum olarak yapmıştık. 1500 dolardan kastımız sadece sizin ev kiranız ve mutfak alışverişinizdi. Bunun üzerine sizin ulaşım masraflarınız, faturalarınız 3-5 bir şey daha eklediğimizde 2500 dolara kadar çok rahatlıkla çıkıyor. Bunların üzerine de sizin zaten bir okul ücretiniz, sağlık sigortanız, vize ücretleriniz olacak. Bunlara da aylık 800 ila 1000 dolar bir masraf biçtiğimizde size gereken para minimum 3500 dolar. Eğer siz bir ay boyunca yasal çalışma sürenizin üzerine çıkmadıysanız ve asgari ücretten çalıştıysanız birinci ayın sonunda elinize geçecek para 2230 dolar. Yani bizim 3500 dolarlık hesabımızı da göz önünde bulundurunca 1270 dolar bir açık var. Gördüğünüz gibi tablo pek iç açıcı değil arkadaşlar. Ayda 3500 dolar kazanmadığınız sürece Avustralya'da sizi sürdürülebilir bir hayat beklemiyor. Şartlar böyleyken geçinen nasıl geçiniyor veya kenara para atan nasıl atabiliyor? Onu maalesef söyleyemiyoruz çünkü YouTube'dayız arkadaşlar. Burada her şeyi konuşamıyoruz. O yüzden bu videonun devamı Telegram kanalımızda olacak. Gruptan videoyu ilgili başlık altından izleyebilirsiniz. Farkındayım, ilk bakışta geçinmek imkansız gibi duruyor ama işin aslı o şekilde değil.
Ben de burada öğrenciyim. Yani gayet güzel geçinebiliyorum. Benim çevremdeki insanlar da geçinebiliyor. Bunun ben gözümüzde büyütmemiz gereken bir olay olduğunu düşünmüyorum. Sonuçta bize devlet demiyor ki sen saatlik asgari ücret neyse ondan çalışmak zorundasın veya senin kazanabileceğin paranın bir üst limiti var. Bunların hiçbirisi söz konusu değil. Siz vize şartlarınızı ihlal etmediğiniz sürece istediğiniz kadar para kazanabilirsiniz. Nasıl Olacak serisinin bir bölümünün daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün size çalışma haklarınız ve yasal sorumluluklarınız hakkında bilgiler verdik. Dediğim gibi bu videonun devamı Telegram grubumuzda olacak. Gruba katılmak için de açıklamadaki linki kullanabilirsiniz. Görüşmek üzere.